Evet, şimdi araç çubuklarını ve araç çubuğuna göre değişen durum çubuklarından bahsedelim. Araç çubuğumuz ekranımızın solunda yer almaktadır. Burada seçme, taşıma, değiştirme gibi farklı görselleştirme tekniklerini bu panelden yapabiliriz. Aynı zamanda seçtiğimiz komutlara göre yukarıda durum çubuğumuz değişmektedir. Durum çubuğu dediğimiz kısım dosya düzen sekmesinin altında sabit olan, e, burada faremle gösterdiğim kısım. Burada her tıkladığımız farklı komuta göre oranın değiştiğini görebiliyoruz. İlk aracımızla başlayalım. Taşıma aracımız. Komuta tıkladıktan sonra katmanı dokunduğumuzda istediğimiz yere taşıyabiliriz. Bu katmanı taşımak için seçili olması gerekli. Eğer başka bir katman e, burada olsa bile dokunduğumuz katmanı hareket ettiririz. Eğer burada durum çubuğunda katmanı otomatik seç kısmını aktif yaparsak dokunduğumuz katmanı direkt tutup seçip hareket ettirebiliriz. Burada hangisi sizin kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Diğer durum çubuğundan bahsedelim. Durum çubuğundaki özellikten. Bu katmanlarda gruplar varsa grupları seçmemek adına layer kısmı aktif olursa sadece layer'ı seçebilirsiniz. Eğer grupları grup olarak seçmek istiyorsanız da burayı seçebilirsiniz. Seçebilirsiniz. Dönüştürme kontürünü gizle ile taşıma kısmında aktif olan kontürleri kapatıp açabiliriz. Diğer ekranlar, diğer araçlarda ise birden fazla görseli seçtikten sonra bunları hizalayabilirsiniz. Bu hizalama komutlarını da deneyebilirsiniz. Eğer birbirinin içine geçmiş katmanlar varsa ve bunu yakalayamıyorsanız, dokunup seçemiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Sağ klik ile arkada e, açılan pencerede tıkladığınız noktadaki olan bütün katmanlar görünüyor. Şu an mesela boşluğa tıkladığımda sadece arka katmanı görüyoruz. Burada da gördüğünüz gibi katman bir e, ve diğer katman görünüyor. Buradan hangisini seçmek istiyorsanız onu direkt otomatikman seçip hareket ettirebilirsiniz. Genel olarak taşıma komutları bu şekilde. Diğer bir aracımız seçim aracımız. Seçim aracının çok birden fazla stili var. E, ilki olarak dikdörtgen dairesel seçim aracımıza bakalım. Burada ise birden fazla komutu uzun süre tıklayarak görebiliriz. Dikdörtgen, yuvarlak ya da tek satır, sütun seçebiliriz. Dikdörtgen aracımızı seçtikten sonra durum çubuğu gördüğünüz gibi ona göre değişiklik gösterdi.
Her tıkladığımda seçimi yeniden başka bir seçim olarak yapıyorum. Mesela şu an böyle bir dikdörtgen oluşturdum. Bir şey daha seçeceksem onu kaldırıyor, geçersiz kılıyor, öbürünü seçmiş oluyoruz. Eğer sürekli seri halde bir seçim yapacaksanız o zaman ikinci ikonu tıklayabilirsiniz. Burada bu seçimin üzerine eklemeler o dikdörtgenleri bir araya getirebilir. Eğer seçim içinden bir şey çıkarmak istiyorsanız üçüncü, üçüncü ikonu kullanabilirsiniz. Burada da seçimde şurasını almasını istemiyorsanız mesela bunu çıkarabilirsiniz. Şurayı da çıkarabilirsiniz. Böyle böyle çıkarmalar, fazla seçtiyseniz bunun üstünden çıkarmalar yapabilirsiniz. Bütün seçim araçlarında bu mevcut, bu ayarlar. Kesişimi seçime alabilirsiniz. Eğer şurada bir kesişim kısmını seçime katmak istiyorsanız iki dikdörtgenin arasında kesiştiği noktayı seçebilirsiniz. Bu arada seçim yaparken şu an seçili kesişen piksel olduğu için beni uyardı. O yüzden normal seçim aracına gelelim. Bu seçimi yaptıktan sonra buradaki e, soluklaştırabiliriz. Nasıl yani? Direkt net bir şekilde kesmek yerine bunu etrafını daha soluk bir halde kesebiliriz, seçebiliriz. Hemen bir örnek yapalım. Burada bir e, çiziminiz olsun diyelim. Bunu seçmek istediğiniz. Seçimi yaptıktan sonra C T R L C ve C T R L V komutlarıyla bu seçimi otomatikman bir katmana oluşturabilirsiniz, kopyalayabilirsiniz. Bu gördüğünüz soluklaştırma olmadan hali. Şimdi soluklaştır diyelim ve farkına bakalım. Burası elli olsun mesela. elli piksel. elli piksel bunun için çok olabilir. on diyelim. Ve seçimi ona göre yapıp C T R L C çok fazla olduğu için seçili, pardon. E, neyi seçtiğiniz önemli bu arada. Şu an ben katman ikiyi seçtiğim için, yani bu katman üzerinde bir seçili katman olmadığı için, e, yani şöyle söyleyeyim. Ben şu an bu katman aktif, gördüğünüz gibi maviye boyanıyor. Bu katmanı seçmediğim için herhangi bir pikseli kopyalayamadı. O yüzden seçim yaparken doğru katmanı seçtiğinizi seçmeye dikkat edin. Yani katman biri. Katman biri seçiyorum. C T R L C ve Z diyorum. Üst üste geldiği için bir görünürde fark gözükmüyor ama şurayı aşağıya taşıdığımda bu ikisi arasındaki farkı gayet net görebiliyoruz. Aynı zamanda seçim alanını oluşturduktan sonra yine katman bire gelelim. Burada belli stilleri de belirleyebilirsiniz. Yani bir sabit bir en boy oranı olabilir. Sabit bir boyut girebilirsiniz. Ona göre şurada değerler girilir. E, tanımlama ile bu ayar ile bu seçiminizi farklılaştırabilirsiniz. Mesela köşelere daha böyle bir radius değeri verebilirsiniz. Kontrastıyla oynayabilirsiniz. Yumuşaklığını arttırıp azaltabilirsiniz. Soldurmasını değiştirebilirsiniz.
Bu şekilde seçimi dışına, içine doğru aktarabilirsiniz. Farklı seçim stillerini yapabilirsiniz. Buradaki pencerelerde seçim alanını tanımlamak adına size e, gösterilen ön izleme dosyaları. Bu şekilde de bir seçim alanı tanımlayabilirsiniz. Şimdilik e, seçim alanımızı temizlemek için C T R L D'ye tıklamamız yeterlidir. C T R L D de en çok kullanılan en çok kullanılan kısa yollardan biridir. Bir şeyi seçtikten sonra çizim üzerinde onun boyutunda değişiklik yapabiliriz. Bunun için şöyle bir örnek verelim. Photoshop'umuza insanlardan oluşan bir görsel atayalım. Bu internette bulunan herhangi bir görsel olabilir. Gördüğünüz gibi bunlar tek katman. Farklı tekniklerle taşıyabilirsiniz. Ben şuradan sürükleyerek katmanı alayım. Kalite düşecek diyor, sorun değil diyelim. Gördüğünüz gibi insanlarımız buraya geldi. Bu insanları katmanını kes, kopyala, yapıştır demeden, yani bu insan katmanı üzerinde e, seçip boyutlarını değiştirebiliriz. Mesela şu an bir perspektif çizimi olduğu için buradaki, pardon, şuradaki insan figürüyle perspektif içinde kalan insan figürünün boyutu farklıdır. Hemen mesela şu insanımızı alalım. Gördüğünüz gibi e, soluklaştır kısmını sıfır yapalım. Seçtikten sonra taşıma komutunu tıklayıp bunu katman içinde hareket ettirebiliriz. Bu gerçekten pratik bir özellik. Yani yeni bir katman atamadan e, belli bir katman üzerinde seçim yapıp onu taşıyabiliriz. Yine C T R L T ile bunun boyutunu oynayabiliriz. Yani bu katman bununla aynı. Bu şekilde olsun diyelim ve C T R L D ile seçimimizi kapatalım. Gördüğünüz gibi katmanlar üzerinde bir değişiklik yapmadık. Mesela şu insan figürümüzü alalım. Bunu yine e, taşıma komutunu tıklayalım. Yani bunun artık seçim alanını taşıyorum demek. Gördüğünüz gibi kontürler artık insan figürü haline geldi. Hatta biz bunu e, C T R L T deyip simetriğini alalım. E, yatay çevir diyelim. Bu tarafa baksın. Buradan dışarı baksın diyelim. Ve bunu küçültelim. Alta basarak küçültüyorum. Bu insanımızdan buradan pencereye baksın mesela. Şöyle yerleştirelim. C T R L D ile seçim alanından çıktım. Şuradaki figürümüzü de alalım. Perspektifi daha uzak bir yere yerleştirelim. Taşıma komutuna giriyorum. Biraz pratik ve seri bir şekilde görmek için. Tabii bunların perspektifleri, bu insanların perspektifleri pek tutmuyor. Ona uygun perspektifte insanlar seçebilirsiniz. Bu da mesela koridorda yürüyen bir figür olabilir. Biraz şu kapıya göre Biraz küçülmesi lazım galiba. Ve C T R L D ile onaylayabilirsiniz. Taşıma yapmak istediğinizde seçmeniz gerekiyor yine. Böyle katman sayınızı çoğaltmadan da seçim aracıyla bu işlemi kullanabilirsiniz. Eğer seçim alanınızda belli bir kare oran sabit tutmak istiyorsanız bu aynı şey dairede de olacak. Shift tuşuna basmanız yeterli. Bir alanı seçtikten sonra Shift'e bastığım anda artık bunu kare olacak şekilde seçim yapıyorum. Bu arada tıklamadan Space tuşuna şu an hem Shift'ime tıkılı, tıkılı hem faremi sol tuşuna basıyorum. Hiçbirinden kopmadım. Backspace, boşluk tuşuna bastığımda da bu taşımamı e, hareket ettirebilirim. Bu e, hareket ettirme kısmı eğer seçim aracınızdan çıkmazsanız buradaki pikseli hareket ettirmez. Yani şu insanı hareket ettirmez. Ama eğer bu taşıma aracına gelirse ve bunu hareket ettirmek isterseniz bu sefer buradaki figür hareket eder. Bu iki farkı mutlaka dikkat edin. Seçim aracındayken yaptığınız taşımalar herhangi bir katmanda deformasyon hareketlerini yapmaz. Bu şekilde de seçimler yapabilirsiniz. Belli bir hat hizasında yapabilirsiniz. Alta basarsanız da yani altta yine hizalama açısından merkezden kaçacak şekilde ilk çizdiğiniz dikdörtgene orantılı bir büyütme yapar. Bunun aynısını oval şekilde bir diğer seçim aracını ovalde yapabiliriz. Eğer eğrisel bir şeyiniz varsa onu seçmek için bunu kullanabilirsiniz. Peki tam daire seçim yapmak istiyorsanız yine kare dikdörtgende olduğu gibi Shift'e basmanız lazım. Shift'e basılı tutup sol tuşum aktifken ha, ikisini de basıyorum şu an. Büyütme, küçültme yapabilirim. Eğer dairem istediğim yerde değilse yine iki tuşa da basılı tutuyorum. Space ile hareket ettiriyorum. Burada yuvarlak bir kütleniz varsa onu direkt seçebilirsiniz. Şu an seçili piksel yok diye beni uyardı. Bu şekilde seçimler yapabilirsiniz. Tek satır tek sütunda tıkladığınız satırı tek bir şey olarak seçiyor. Ee, bu tarz bir kullanışınız varsa da yapabilirsiniz. C T R L D ile temizledim. Bunlar dikdörtgen ve oval seçim araçlarıydı. Diğer bir seçim aracımıza gelelim. Buralarda hep seçim araçlarımız var. Bunlar kement, çokgen kement ve manyetik kement aracı. Kement aracına tıklayalım. Burada da gördüğünüz gibi tıkladığınız şey hat boyunca kabaca seçim yapıyor. O, se o seçim alanı çizginizi seçim alanına dönüştürüyor. Bu şekilde seçim yapabilirsiniz. Yukarılar, yukarılar diğerleriyle aynı. Diğer bir seçim aracımıza gelelim. Çokgen aracı. Bu da böyle e, dikdörtgen ya da kırıklı formlarda bir şeyleri kesmek istiyorsanız bunun için ideal. Yakınlaşıp uzaklaşabilirsiniz. Ama kement aracına tıkladıktan sonra yakınlaşıp uzaklaşma komutunuz aktif olmuyor. O yüzden burada seçerken gezinme araçlarını kullanmanız Gerekli. Peki kementi böyle seçtik diyelim burayı ama yanlışlıkla şurayı seçtik. Geri almak için backspace'e basmamız yeterli. Son yaptığımızı bu şekilde geri geri alabiliriz. Yani şöyle yaparken yanlış seçtik. Backspace ile yani e, e, bu şekilde e, kesin e, seçimlerinizi geri alabilirsiniz. Enter'la da kapatabilirsiniz. Ya da e, başladığınız noktaya geldiğinizde burada bir yuvarlak e, fare ikonunda yuvarlak işaret çıkıyor gördüyseniz. Ona tıkladığınızda seçim alanı kapalıyor demektir. Eğer bir yere tıklamazsanız, Enter yaparsanız son iki noktayı otomatikman kendi kapatıyor. Böyle de seçim yapılabilir. Diğeri manyetik kement aracı. Burada renk farkına göre seçim yapıyor. Mesela şuradan başladığımızda gördüğünüz gibi ben çok yakınlaşmasam bile orayı, yani farem yukarı kayıyor, yukarı çıksam bile orayı yakalıyor. Böyle renk farklılıkları olduğu bir yerde de böyle bir seçim yapabilirsiniz. Bu şekilde manyetik olarak renk farklılık kontrastlara göre seçim yapar. Şu an tabii çok güzel bir seçim olmadı bu. E, yaptığınız mesela bu seçimi alt kısmını istemiyorsunuz. Birden farklı seçimi kullanabilirsiniz bu arada. Yani mesela buradan seçip şu alanı çıkartabilirsiniz mesela. Yine aynı şekilde bu alanı çıkarabilirsiniz. Seçim alanları içinde de birbiri arasında kullanabilirsiniz. Seçim komutundan çıkmadığınız sürece bu şekilde seçimler yapabilirsiniz ya da eklemeler yapabilirsiniz. Buradan e, şu an çıktığım için çıktı, pardon. Ekle deseydim böyle buraya da böyle bu, bu kısmı mesela böyle ekleyerek de seçebilirsiniz. Manyetik kement aracımız da bu şekildeydi. Diğer bir aracımız Quick Select, hızlı seçim ve sihirli değnek aracı. Bu da yine renk farklılıklarına göre seçmemize yarıyor. Quick Select'teki önemli özellik bir fırça ayarımız var. Bu fırça ayarına göre seçimin içine barındıracağı alanı arttırıp azaltabilirsiniz. Yani direkt bu alana tıkladığımızda, bu tabi katman dört olduğu için burada seçmememiz lazım. Katman bire gelmemiz lazım. Hangi katman üzerine seçeceksiniz ona göre bir renk seçiyor. Mesela buraya Quick Select dersek gördüğünüz gibi otuzluk fırçaya göre seçiyor. Ama ekleyerek şu anda artı tuş aktif. Ekleye ekleye de bu seçiminizi arttırabilirsiniz. Fırçanızı arttırdıkça çapını bu seçim alanında arttırabilirsiniz. Böyle fırça üzerinden eklemeler yapılabilir. Tabi bunu başka e, şuradaki bir figür üzerinde belki kullanmak daha mantıklı olabilir. Hemen katman dördü seçelim.
Ve Quick Select'le şuradaki gör tıkla, iki kere tıklayarak bu beyaz gömleği seçmiş olduk. Buradaki per şeyimiz büyük olursa fırçamız o kadar geniş alan seçeriz. Çıkartmak istiyorsak da buradaki ekleme çıkartma komutlarıyla da çıkarabilirsiniz. Buraları istemiyorsunuz mesela. İstemediğiniz alanlara tıklamanız yeterlidir. Kravatı da istemiyorsunuz mesela, tıklayabilirsiniz. Ama bu Quick Select'tense sihirli değnek aracımızın daha kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. C T R L D ile seçimimi temizledim. Şimdi diğer sihirli değnek aracıma geldim. Burada diğerinden farklı olarak öbüründe burada fırça ayarı yapıyorduk. Burada tolerans ayarımız var. Bu tolerans ayarı ne kadar büyük olursa renkler arası farklılığı alanı daha fazla kapsar. Ne kadar az olursa daha az kapsar. Hemen deneyelim. Mesela beş, on diyelim. Ve her şeye tıklayın gömleği. Gördüğünüz gibi gömleğin üzerinde işte kırışıklıklardan dolayı bir grilik var mesela. Oraları almadı. Bu tolerans değerini arttıralım. elli yapalım mesela. Bir daha seçelim burayı. Bu sefer gömleği tamamen seçtim. Mesela eklemek istiyorsak seçimimize bu alanın yanındaki diğer gömlek kısmını da eklemek istiyoruz mesela. Artı işareti, alt shift tuşuna basarak ekliyoruz. Alt tuşuna basarak da çıkarıyoruz. Varsa istemediğimiz alanları ekleyip çıkarabiliriz. Mesela burayı eklemek istiyorsanız tıklayabilirsiniz. Yanlışlıkla burayı eklediniz mesela şey yerine e, kravatı. Çıkartmak istediğiniz zaman da e, alta basarak çıkartabilirsiniz. Şurada falan ekleme çıkarma yapabilirsiniz. Altla mesela şuralarda. Yani toleransına göre tabii ki ekleyip çıkartabilirsiniz. Quick Select de bu şekildeydi. Mesela şu an kesit kısmı siyah olduğu için e, şu an bu e, katmanda bu katmanım aktif olduğu için bunun tersi yönündeki boş kısmı seçti fark ettiyseniz. O yüzden select yani seçim yaparken hangi katmanda doğru katmanda seçtiğiniz yani doğru katmanda seçim yapmaya dikkat edin. Şu an katman bire geliyorum ve seç dediğimde gördüğünüz gibi bu kısmı seçmiş oldu. Mesela arada şuraları da aldı. İstemiyorsanız mesela tolerans değerini hani bire kadar düşürebilirsiniz. Bu şekilde seçim alanınızda şuraları almadı şimdi. Ee, daha keskin seçimler yapabilirsiniz. C T R L D diyelim. Şimdi kırpma aracımıza gelelim. Kırpma aracımız e, pafta içerisinde paftanın boyutları eğer istediğiniz ölçekte değilse bu şekilde değişiklik yapabilirsiniz. Kırpmaya tıkladıktan sonra belli genişlik, yükseklik değerlerini, çözünürlük değerlerini yazabilirsiniz.
Ya da kendiniz yine mesela Shift'e basarak sabit dikdörtgen değerini, kare değerini koruyacak şekilde bir seçim yapabilirsiniz. Seçim alanınızı değiştirebilirsiniz. Mesela genişletebilirsiniz. Bu şekilde seçimler yapılabilir. Burayı onayladığınız zaman kırpma işlemi olacaktır. Burada ekranı büyüttüm mesela. Tam tersini geri aldım. Tam tersini de yapabilirim. Sadece bura gözüksün istiyorsanız burayı seçip OK diyebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Geri alıyorum. Bu kırpma seçeneğinde de bir alan seçtikten sonra açı durum çubuğunda kırpılmış alanın geri kalanını silebilirsiniz, gizleyebilirsiniz silmeden. Burada değil, katmanlar ona göre değişiyor. Bu, e, bu şekilde farklı ayarlarda yapabilirsiniz. Diğer bir aracımız damlama aracımız. Damlama aracımızda e, gör, Photoshop'a attığınız bir görselin içindeki rengi e, ön alan rengi atamış oluyor. Mesela şuradaki mavi rengi beğendiniz diyelim. Şurada gördüğünüz gibi o renge dönüşüyor. İşte şu tişört rengini beğendiyseniz artık bu renk e, ön alan rengine kat, e, eklenmiş oluyor. Ve bir yerde boyama yapmak istediğiniz zaman artık o renkte bir boyama yapabilirsiniz.